Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin en cesur, en korkusuz, en tarafsız kanalına hoş geldiniz. 90 artı 4 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galatasaray, Kayseri, Fenerbahçe, Eyüp maçını izleyip tepkilerimizi sizlere aktaracağız. Tabii Fenerbahçe'nin bu işle bir alakası yok. Hiçbir anlamı yok. Önemli olan buradaki <laughs> Galatasaray Kayseri maçı. Dün Galatasaray'ın yayınlarını izledim. Saat dün 2'ye kadar hazırlıklar yaptılar. Yapıldı, hazırlıklar yapıldı dün.
Evet, koreografi hazırlığı yapıldı.
Aynen. Dördüncü, beşinci, dördüncü diyorum ya. Beşinci yıldız takıyorsunuz değil mi siz?
İlk golden sonra Şükrü Saraçoğlu stadının üstlerinde böyle dronlar uçarak 5 yıldızlı.
Evet. Kadıköy ne alaka?
5 yıldızlı. Yok, şey dedi onu.
Ya Galatasaray'da bugün büyük bir hazırlık var. Eğer şampiyonluğunu bugün garantileyebilirlerse güzel bir şov hazırladılar taraftarlarına. Zaten stat şu an tıklım tıklım. Kadıköy'e bakıyorum. Kadıköy bomboş.
Ve Icardi de İstanbul'da şu an. Icardi de geldi.
Icardi evet.
Icardi İstanbul'da, Hacı İstanbul'da,
Evet.
Hacı İstanbul'da.
Popescu tribünde.
Icardi bugün Ali Koç'un formasını giymeye geldi yine. Sağlık olsun. Fenerler yine seneye diyor. Galatasaraylar seneye yine bizde diyor.
Başkanlık seçimlerinde Icardi Ali Koç'u destekliyormuş.
O ona verir zaten. Galatasaray'la zaten siz ona verirsiniz zaten. Ercan ne düşünüyorsun sence bugün maç ne olur?
Valla bol gollü bir galibiyet bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum. Maç sonucunda da güzel bir kutlama. Güzel dakikalar bizi bekliyor ya.
Osman bir Fenerli olarak sen ne düşünüyorsun bugüne?
Çok üzgünüz. Yine seneye kaldı bütün umutlar. İnşallah seneye şampiyonuz.
Mami?
Hadi bakalım. 5-1 skor verdim ben buna. Biz bayağı fark atıp yeneceğiz zaten şampiyonluğu.
5-1.
Güzel kutlayacağız.
Dayı sen ne diyorsun skora?
Ben de Mami gibi bol gol olacağını düşünüyorum. Yani 4-1, 5-1. Yani bir gol yeriz mutlaka da.
Bir de küçük taraftarları sonra sen ne diyorsun?
4-1.
4-1 Galatasaraylar. Kaç kaç biter maç? 3-2.
3-2.
Helal olsun lan. Galatasaray insan yiyeceğini söyledi yani. Evet arkadaşlar. Maç başında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve ilk yarı başladı arkadaşlar. İyi seyirler. Şu an daha kendi yuvasını rengini belli edebilir artık. Başardı. 5. yıldızı taktırdı. Şuna bak, Fenerbahçe gol yiyecek şimdi. 7.
Gol. Yedi vallahi yedi.
7. Geri zekalı 7. 7.
Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe gol yedi.
Offside.
Offside, offside, offside.
Olsaydı hadi tamam, önemli değil. Arkası gelir onun.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe kaldığı yerden devam aynı.
<laughs>
Gol yiyeceğiz değil mi?
Yoksa beraber kolay gol gelecek yani.
Dur bana bakıyor, dur bir incelesene bak.
Konser
Çık.
Hadi.
Aa!
Çıkamıyorum.
Bir gol bir asist bu adam.
Bravo, bravo.
Oo.
Çok iyi.
He?
Hayır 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 hayır.
Gol geliyor, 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 geliyor,
Hayır.
Nereye gidiyor?
geliyor. Muslera! Onu 20, Muslera, Muslera! Fernando Muslera! Kalede Muslera var, 20 onu.
Nereye gidiyor anlamadım.
Sakin olun gençler ya.
Çok.
Hadi oğlum, hadi. Hadi be.
Çok güzel geldi.
Çok güzel geldi ya.
Çok da önemli değil.
Baba Trabzon'la oynamanız gerekiyor.
Aha geliyor, gol gol geliyor.
Hadi hadi.
Değil, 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 bekle.
850 metre offside'sın ya. Neyine bakınıyor?
Beklemeye gerek yok offside.
Değil değil. Osman o golü atacak oyuncu mu lan?
Doğru söylüyor, öyle basit bir adam.
Değil.
Zor adamdır.
Aynen, ancak En-Nesyri atar o golü.
Mal.
Hadi gel Sanchez vur kafaya.
Vur gol.
Gol! Osimhen! Osimhen! Osimhen!
Demin ne diyorlar? Offside'dan offside'dan falan. Her türlü atıyor, her türlü.
La la la.
Icardi.
Oğlum yenge karışmış lan.
Icardi sen de oyna lan.
Yenge karışmış.
Bu anlamlara mı var?
Ben ona benzettim bir ara. 45 numara.
O ne?
O kim lan?
O kim lan?
Bunlar çocuklara bir şey yaptı.
Ha şey 23 Nisan'da siz çıkardınız ya. 19 Mayıs'ta da biz de gencin birini koymuşuz oraya.
Ne
O da herhalde içerek çıkmış. Lise çocuğu içerek çıkmış.
Çocuk daha yeni konuşmayı öğrenmiş.
Kimin
Kızı. Kimin kızı?
Kimin kızı?
Osimhen'in kızı.
Osimhen'in kızı.
İsa, bundan müsaade et de ben de
Haydi garip bir gözlük giydir o.
Sigara içeyim.
Geliyor geliyor geliyor.
Hadi lan gol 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 gol.
Geliyor. 5-1 geliyor.
Hadi 5-1 yıldır hadi.
Dedim bir tane gol attıktan sonra açacak bunlar ya.
Bol gollü galibiyet bekliyoruz dedik. Dakika 28, skor 2-0.
La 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 la.
Offside,
La la la.
La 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 lay. Lay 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 lay.
Şey var.
Evet.
Yasin abi.
Aha selfie geliyor.
Biz de çekelim.
Canı yiyor mu?
Sevincini böyle yaşıyor cep telefonuyla. Bu anı ölümsüzleştirdi.
Biz de selfie çektik arkadaşlar.
Yaprak kımıldamıyor. Yaprak kımıldamıyor.
Yaptığı hataya bak abi ya. Adam duran topu kullanamıyor daha.
Torreira kafayla indirdi. Ve savunmadaki bu büyük hatayı affetmedi.
Maç sonu da olmuş.
Abi düşünsene. Şu an 11 yaşında çocuk daha şampiyonluk göremiyor ya. Çocuk liseye başlıyor.
Çocuk da sıkıldı mesela. Bak hiç tınlamıyor.
Bak çocuk 10 senedir Fenerbahçe şampiyonluğu görememiş.
Bundan çok mutlu. Üzülecek hali yok.
Ama sizin çocuklarla bizim çocukların ortak bir kaderi var.
Neymiş o?
Bunlar da Fenerbahçe şampiyonluğunu göremedi.
Evet onlar da göremedi aynen.
Aynen.
Nasıl
Hani bir üzüntü yaşayamadı çocuklar.
Vallahi şaka maka bir yana da bıktık ya. Vallahi bıktık ya.
Topun pası.
Beyin sağlığımız yok.
Hadi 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 hadi. Allah belanı versin.
Ya
Salak.
Salak.
Yok ya bir de
Bir de bunu
Küfür yok, küfür yok. Gerizekalı.
Bir de buna 75 veriyorlar.
3 geliyor.
Çık çık çık.
3. Aa.
Ya. Hadi devam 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 devam.
Hadi hadi.
Devam. Kaldır.
Hadi.
Bravo Osimhen. Hadi be.
Bravo Osman.
Bravo Osimhen.
İlk yarıda son
İlk yarı bitti. Evet.
Evet. Galatasaray'da ilk
Şampiyon. Cimbom. Oley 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 oley. Şampiyon.
Nerede lan benim bombalarım?
Evet arkadaşlar, Galatasaray 2, Kayserispor 0. Galatasaray şampiyonluk yolunda adım adım. Son 45 dakikası. Fenerbahçe 1, Eyüpspor 0. Fenerbahçe'nin ikinci ligde son 45 dakikası. Söz Galatasaray'da. Bugün konuşturmuyorlar Galatasaraylar bizi. Bugün konuşamıyoruz, konuşamıyoruz bugün. Bugün konuşamıyoruz. Bugün Galatasaray günü.
Sen gözümün nuru, adammış hayatların umuru, şanlı Galatasaray. Sen
Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Aslanın yavrusu da aslandır ha!
Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Galatasaray şampiyonu için son 45 dakika. Fenerbahçe maçı şu anda hala başlamadı.
Fenerbahçe şampiyonluk için kısa bir not. 2 sene 3 ay falan kaldı.
Ama arkadaşlar Fenerbahçe stadı şu an bomboş. 2000 kişi var ya da yok.
O 2000 kişi de hangi hakla hizmet gittiniz stada?
Yani çok kötü.
Evde karısıyla kavga eden oraya gitmiş.
Geri at girdiler.
Barış Alper.
Barış girme.
Gir. Hadi be. Yapma bunu. Yapma Barış. İlk haftadır iyisin.
Aradı.
En son şampiyonluğu ne zaman sen? Konuşma da çok konuşma.
30 yaşına geldi, bu videoyu izledi, bunu YouTube kanalında.
Yine çıkamadı. Konuk ekip
Sen onu izlerken biz burada olmayacağız ama İstanbul'da olsak.
yaptı ortayı.
Osman.
Osman orta sen kimsin ya orta ya?
Senin orada olman gerekiyor. Onu Barış yapacak, sen vuracaksın topa.
Hayır giden ortada açıyor.
Niye bizim
Her şeyi yapacağım diye uğraşıyor.
Vur oğlum. Vur. Vur.
Tamam vursana. Tamam işte bu.
İlk de vursa daha iyiydi ya.
İlk de vursa daha iyi ya.
Oğlum.
Geniş hareket alanını yakaladı.
Evet 3'e 2 geliyoruz.
Offside.
Vur gol. Gol. Morata.
Morata'nın bir golü var demiştim ama olmadı.
Olacak olacak.
Var var. Olacak.
Ha, El Nesri şey diyor.
En-Nesyri'yi protesto ediyorlar.
Şöyle
Okan Buruk laptopu kamera gösterecek mi? 5 yıldız böyle.
Enes nasıl?
Mourinho gösterecek.
El Nesri kanka şeydeki taraftarın gördük bunu herhalde orası.
5 yıldız.
Şöyle yaptı El Nesri.
En-Nesyri'ye yaptılar. En-Nesyri yapmadı yani.
Ne yapacaklar? Evin golü offside arkadaşlar.
Karar versin bakalım.
Offside. Ne diyorum offside?
Bursa'dan gol haberi geldi.
Offside yok ya.
Gol. Buz gibi gol.
Hayır yok offside yok.
Offside diyor.
Osman koşuyor. Evet Galatasaray Osman verdi.
Penaltı.
Hocam.
Nasıl?
Ne korner amına koyayım penaltı.
Out verdi.
Korner değil outmuş.
Hocam.
Nasıl ya?
Şu an Eyüp'ün golü inceleniyor. Galatasaray'ın da düşme pozisyonu inceleniyor Morata'nın.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Penaltı. Galatasaray'ın penaltı, Eyüp'ün gol verildi mi?
Penaltı. Direkt Ya penaltı onu boş ver.
Penaltı abi, direkt penaltı.
Eyüp ne oldu?
Daha vermedi.
Penaltı mı? Şey offside mı?
Aynı anda atacağız Eyüp'le beraber.
Eyüp offside da bu
Biz penaltı yok lan.
Eyüp offside de bu penaltı. Aynen. Galatasaray gol.
Değildi.
Penaltı kırmızı kart. Bence.
Valla buraya Galatasaray penaltı çıkar. Eyüp
İncelenmesine gerek yok.
Penaltı direkt penaltı.
Eyüp offside. Offside. Eyüp'ün golü offside arkadaşlar.
Galatasaray pozisyonu.
Penaltı kırmızı kart.
Şu an Galatasaray'ın pozisyonu incelenmekte.
Penaltı kırmızı kart.
İncelenmesine gerek yok ki.
Olmadığı zaman gol değil diyor.
Evet. Eyüp'ün pozisyonu. Offside. Galatasaray daha şu an hala daha inceleniyor.
Rekoru şu olsun yok. Tamam. Penaltı yok.
Ya bana soruyorsan penaltı.
Veriyor Morata'ya.
Bence hem penaltı hem kırmızı kart son adam. Geçmiş kaleci.
Ya niye bana gidiyor? Bana gerek yok.
İzleyecek, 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 izleyecek.
Ya izleyecek penaltı zaten. Gitmene gerek yok.
İzleyecek.
Zaman kaybetme.
Hakikaten gitmesine gerek yok ya.
Hadi biz şampiyonluğu kutlamaya gideceğiz daha.
Hayır.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın.
Kimseyi sevmedim senin gibi. Senin uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ali Koç aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimse
Vallahi atamazsa.
Sarıl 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 sarıl.
Sarı sarı sarı.
Muslera!
Muslera! Muslera! Muslera! Muslera!
Aha kırmızı kart birine.
Kullanmasını istedi.
Fernando Muslera.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdamın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Golün adı Fernando
Muslera!
Fernando
Muslera!
Fernando
Muslera!
Muslera zoru sever.
Ve Muslera'nın golüyle Kayseri.
Muslera!
Muslera'nın golüyle Galatasaray 3-0 öne geçti.
Saygı ya bak sevinmiyor. Yok
Kaçırdım sandı, kaçırdım sandım o da.
Muslera be
Sonradan gol olunca
bize son doğru getirdin.
Onu ben de kaçırdım sandım ama.
Sen de kaçırdın.
Kötü vurmuş da.
Bütün kulübe gidiyor.
Okan Buruk Mourinho'nun göndermesini yaptı.
Göndermesini yaptı.
Onu da yaşattı. Onu da yaşattı Ali Koç.
Okan Buruk
Onu da yaşattı Ali Koç. Bravo Ali Koç.
Gerçek olan. Gerçek olanmış.
Bir onu yaşamadık. Bir onu yaşamadık. Onu da yaşattık.
Bu arada 4 geliyor, 4 geliyor, 4 geliyor. Ah be, neyse gelmedi.
Gerçek olan 5 yıldız diyor.
Real one değil mi?
The real one.
Başkan Galatasaray şampiyon. Aynen.
Ali Koç Başkan Cimbom şampiyon. Ali Koç Başkan Cimbom şampiyon. Ali Koç Başkan Cimbom şampiyon.
Giymiş adam.
Giymiş valla Icardi.
Vallahi
Mauro Icardi.
Çek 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 formumu göster.
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden Ali Koç. Hep senin yüzünden. Bunları böyle yapan sensin Ali Koç. Sen bizim başkanımız değilsin Ali Koç. Bunların başkanısın. Bunların başkanısın. Sen Fenerli değilsin. Pezevenk. Eylül'de gidiyormuşsun. Şimdi siktir git. Şimdi.
Lay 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 lay.
Seviniyorlar ya.
Düş, düş artık bu kulübün yakasından düş. Düş. Senin yüzünden Galatasaray 5. şampiyonluğunu taktı. 5. yıldızını taktı. Utanmaz, utanmazsınız oğlum, utanmaz. Haysiyetiniz, namusunuz varsa bugün gidersiniz. Bugün gidersiniz bugün. Unutma bugün gidersin. Senden olmayacak.
Bu çocuk 10 yıldır şampiyon olamıyor.
Senden olmayacak. Defol git. Arçelik'i mi, Bekon'u mu, kimi yöneteceksin onu yönet. Fenerbahçe'nin yakasından düşün artık. Amına kodumun kulübüne gelen babasının çiftliği gibi burada kalıyor lan. Lan defolun gidin. Biri gelir 20 yıl kalır. Biri gelir 7 yıl kalır. Bir bok olmaz. Utanmaz haysiyetsizler.
Aşkımsın.
Sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Çıldırın.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Ay bir tane daha gelsin. 4-0 hadi.
Boş ver ya.
Gelecek gelecek. Kendine çok iyi.
Bir şuraya bak. Bir şuraya bak.
5. yıldız.
Bir şuraya bak. Bir şuraya bak.
Allah'ım lütfen.
Allah.
Allah'ım
Allah.
Ya. Takım Allah'ın belası değil. Başındakiler Allah'ın belası. Başındakiler, başındakiler.
Ya karışma siktir git maç bitmiş neye karıştın? Adamlar seviniyor.
Hepsini göster kırmızı kart.
Göster hepsini kırmızı göster.
Göster.
Haftaya çıkmayayım amına koyayım. Tamam Göztepe yazın 3 puan.
Ali Hakem şaka.
Yalnız bir maça çıkmazsan 12 puan siliyor biliyorsun. O zaman bok iyidir. Haftaya biz burada la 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 yaparız.
Hatıra çıkar amına koyayım. Ne olacak?
Tertemiz orası.